Devam edelim sevgili arkadaşlar. Evet, güzel bir fonksiyon sorusu. Niye fonksiyon sorusu? Fonksiyonlarda da f içerisinde fx şeklinde şeylerle karşılaşırdık. Aynı şekilde çözerdik biz bunları. Yine aynı şekilde çözelim. Bu ikinci tarafa bakıyorsunuz. Burası bir birinci dereceden fonksiyon olduğuna göre ben fx fonksiyonunu ax artı b şeklinde alacağım. Peki fx fonksiyonunu nasıl yazalım? O da şöyle yazalım. F'in içinde fx yazmamız lazım. Siz peki fx'i ne buldunuz? Ax artı b buldunuz. Peki f'in içindeki yere bir daha x gördüğünüz yere bunu yazmam lazım. O zaman a çarpı ax artı b dedim. Bir de artı b gelecek. Yani kısaca a kare x ab ve artı b şeklinde polinom gerçekleşmiş olacak. O zaman soruma şuradan devam edeyim. Birinci tarafı buldum arkadaşlar. A kare x artı ab artı b eşittir 9x artı 4. Polinomların eşitliğinden a kareyi 9 bulmanız ve ab artı b'yi de arkadaşlarım 4 bulmanız gerekiyor. A kareyi 9 bulacaksanız iki türlü yol çıkacak karşınıza. A 3 olacak ve A eksi 3 olacak. Arkadaşlarım A 3 olursa A'ya 3 yazdığınız zaman 4B eşittir 4'ten B'yi 1 bulmuş olursunuz. A'ya eksi 3B yazarsanız B'yi bu sefer eksi 2 bulmuş olursunuz. Px polinomlarına gelince ax artı b'ydi. Yani 3x artı 1 de bulabilirsiniz. Px polinomları aynı zamanda eksi 3x eksi 2 de olmuş olabiliyor. Yanlış yapmadıysak şuradaki çözümü bir daha kontrol edeceğim. A'ya eksi 3 yazarsanız eksi 2b 4'ten B'de eksi 2 çıkıyor. Doğrudur. Arkadaşlar o zaman sorumuzda hem fonksiyon hem polinom aynı şekilde çözebiliyoruz. Bunu anlatmak istedik. 21 numaralı soru. Çarpanları ayırmada da her tarafta da karşılaştığınız bir soru tipidir sevgili arkadaşlar. Çarpanları ayırmada da çok kez görmüşsünüz. Payda eşitleyerek sonuçlara varmışsınızdır. Arkadaşlar çarpanlar ayırmada x artı 2 ve x eksi 4 gibi bunun paydasını eşitleyelim. Ne kaldı? 2x artı 10 eşittir. A tane arkadaşlar x artı 2 geldi ve b tane arkadaşlar x eksi 4 geldi. Şimdi bunları madem polinomlardayız, polinomlardan bir yapacağım. Ondan sonra bir de başka türlü bir yol söyleyeceğim size şimdi. Arkadaşlar polinomlardan açalım. Şimdi 2x artı 10 Burayı açtığınız zaman x parantezine gelecek olan bir a var. Bir de x parantezine gelecek olan b var. Bir de sabit sayılarımız var. 2a, sonra eksi 4b var. Sevgili arkadaşlarım, şimdi buranın cevabının polinomların eşitliğinden 2, buranın cevabının polinomların eşitliğinden 10 olması gerekiyor. Yani buradan a artı b dediğimiz şeyin 2 olduğunu ve 2a eksi 4b dediğimiz şeyin de sevgili arkadaşlar 10 olduğunu gördük. Ben bunları toplayacağım, yalnız bir şey yapacağım. Şu şeyi eksi 2 ile çarpayım ve toplayayım. Götürenler olsun. Eksi 2 artı 2a gitti. Eksi 2b, eksi 4b, eksi 6b gelecektir burası. Buradan eksi 4 gelecektir. Artı 10 ile topladığın zaman 6 olacak, doğru. B'nin eksi 1 olduğunu buldum. B'yi eksi 1 olarak yerine yazarsanız A sayısının da arkadaşlarım 3 olduğunu bulmuş olursunuz. O zaman A eksi B'yi bulursunuz. Şimdi bakın neler yapıyorum. Bu daha çok bizim zamanımıza çalışma olacak. Zamanımıza yönelik bir çalışma olacak. Ve ileriki yıllarda çok işinize yarar 11-12'de. Şimdi arkadaşlar köklere bakıyorum. Şuranın kökü eksi 2'dir. X yerine bir eksi 2 yazın baştan sona. Eksi 2 yazarsanız eksi 4 artı 10 eşittir. Buraya eksi 2 yazdınız 0. Buraya eksi 2 yazdınız eksi 6b. Buradan hemen b'yi ben direkt eksi 1 buldum. Hiç işlem yapmıyorum. Yani 6 eksi 6b. Şuranın köküne bakıyorum 4. Hemen x yerine 4 yazıyorum. Bu sefer 8 artı 10 eşittir 4 yazarsam 6a gelecektir. Ve 4 yazarsam 0 gelecektir. Buradan da a'yı hemen buldum zaten. 18 bölü 6'dan a'da 3 çıkmış oldu. Şimdi hocam a yerine nasıl 4 yazıyorsunuz? Paydayı 0 yapıyor diyorlar. Ben yukarıdaki denklemde yazmadım. Bakın denklemi öncelikle şu hale getirdim. Bu denklemde A, B'yi çözmek için onları yapıyorum. Bu pratik bir yoldur. Çok işinize yarar. Özellikle 12. sınıfta çok kullanacaksınız. Evet, devam edelim sevgili arkadaşlar. Bir polinom verilmiş. Bu polinomun içerisinde şöyle ucubuk bir sayı istenmiş sizden. Polinomlarda arkadaşlar bunları bulabilmek için sizlerin kesinlikle x gördüğünüz yere o sayıları direkt yazmamanız gerekiyor. Bu konu fonksiyonlarla, bu konu çarpanlara ayırmayla birazcık alakalı bir konudur. Dolayısıyla siz önce verilen ifadeyi bir tam kare olabiliyor mu? Tam küp olabiliyor mu? Bu şekilde bir getirmeniz gerekiyor. Ne yapıyorum bakın. Dikkat edin. Bu fonksiyon, bu polinom X eksi 1'in küpü şeklinde yazılmış olsa x küp eksi 3x kare artı 3x eksi 1 gelecekti. Ama burada eksi 7 olduğu için ben eksi 6 ile bunu süslüyorum. Şimdi gidiyorum x gördüğüm yerlerin hepsine yukarıdaki bakın 3 küp kök 2 artı 1'i yazıyorum. Yazalım. P'de küp kök 2 artı 1 eşittir. Yazıyorum. Küp kök 2 artı 1, bir eksi 1'iniz var. Bunun küpü eksi 6. Sevgili arkadaşlar bakın şu eksi 1 şu artı 1 ile götürdü. Ondan sonra geldiniz bunun küpünü aldınız 2 oldu. Ve cevabınız da o zaman eksi 4 olmuş oldu. Çok rahat bir şekilde soruyu çözmüş oldunuz. 23 numaralı bir soru. Yine bölüm ifadesi yok. Yine derece ifadesi yok. Yine çarpanlara ayırmadan fonksiyondan yapabileceğimiz bir soru. Hemen siz Px'i yazmışsınız zaten. P'de x eksi 1'i istiyorsunuz. P'de x eksi 1, x gördüğüm yere x eksi 1 yazın istiyorlar. O zaman 2x artı 1 şeklinde x eksi 1 yazınca evet 2x artı 1 şeklinde gelecek. P'de bir de 3x yazın isteniyor. Yani şurada x'leri kaldırın. Onların hepsinin yerine bak 3 ile çarpamazsınız. X'leri atacaksınız. Bu şuna benziyor arkadaşlar. Onu fonksiyonlarda anlatıyoruz bizler. Bir kez daha hatırlatalım. Bu şuna benziyor arkadaşlar. Sizin o kutucuğun içerisine bazen x geliyor. O zaman bazen x koyarsınız. Bazen 3x geliyor. Siz de 3x koyarsınız. X kare artı 1 gelince siz de x kare artı 1 koyarsınız. Yani bu anlamda bir sorudur. O eskileri kaldıracaksın, yenilerini yerine yazacaksın. O zaman 3x yazacağım. Yani 2 çarpı 3x o zaman artı 3 gelecek. Baktığım zaman 6x artı 3 geldi. Şimdi soru ne diyor? Px eksi 1'in P3x cinsinden değeri. Benden istenilen şu. Ama bunu yazarken 2 çarpı x kullandın artı 1 kullandın. X kullanmanı istemiyor. 3x'li bir şey anlat bana diyor. Onu da şu denklemden göreceğim. P'de 3x'te x'i çekeceğim şimdi. 6x artı 3. Arkadaşlar x'leri çekiyorum. P'de genel olarak çözüyorum. 3x eksi 3 bölü 6 yazarsanız siz x'i bulmuş oluyorsunuz. O x'i burada yerine kullanacağım, koyacağım. P'de 3x eksi 3 bölü 6. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. P'de 3x gelecek.
Eksi 3 gelecek. Bölü 3 olacak. Artı 1 olacak. Birazcık düzeltme yapıp da sonlandırırsanız P'de payda eşitlersiniz yani. P'de 3x bölü 3 bulunmuş olur. Yani şu grup farklı bir gruptu. Onu da hemen şu tarafta not olarak ayıralım. Soruyla alakası yoktur. Şaşırmayalım. Evet. Sonuç olarak böyle bir şey yapmış olduk. Fonksiyon hatırlamış olduk. Evet, devam edelim. Evet, aynı mantık şimdi geldi. Güzel bir soru. P'de x kare. Onu daha değişik yazacaktım. Yazamadım. P'de x kare. Arkadaşlar x kare. Burada da var bir x kare. Burada da var bir x kare. Bunların hepsini atıyoruz. Bunların yerine sadece bir x yazıyoruz. Artı P'de 2x olmuş oluyor. Eşittir 3x artı 2. Güzel bir fonksiyon sorusudur. Fonksiyonlarda aynen bu şekilde bunu sorarlar. Yani ne derler? Fx ve f'de 2x bunları topladığınız zaman eşittir 3x artı 2 derler. Aynen bunun gibi bir sorudur. Bizler sevgili arkadaşlar burada px yerine şuraya bakarak veya fx yerine şurası birinci dereceden olduğu için px polinomunu da birinci dereceden olan ax artı b alırız. Sonra p'de 2x denilmiş. X'leri kaldırırız. Yerine 2x koyarsak 2ax artı b olur. Sonra adam bunları toplamışsa ben de topluyorum. İkisinin toplamını burada 3x artı 2 olarak yazmış. Bunların toplamını da 3ax artı 2b yazmış. Polinom eşitliğine bakarak 3'leri 3a'ya eşitlerim, ikilileri 2b'ye eşitlerim. Yani kısaca a dediğim şeyi 1, b dediğim şeyi 1 bulmuş olurum. O zaman benim polinomum arkadaşlar x artı 1 şeklinde bir sayı çıkmış oluyor. Polinom buysa P'de 2x'i de zaten oradan bulabiliyorsunuz. Burada püf noktası ikinci tarafa bakıp kaçıncı derecedense ona göre gardımı alıyorum. Soru bu şekilde çözülüyor. O güzel. Şimdi gene aynen öyle bir soru. İkinci tarafa bakıyorum. Kesinlikle ikinci dereceden olduğu için ben fonksiyonumu direkt ikinci dereceden bir fonksiyon olan ax kare artı bx artı c şeklinde alıyorum. Ama aslında ben sorumun kaç x kare olduğunu buradan görebiliyorum. Onu hemen söyleyeyim. Bakın 6x kare olduğundan dolayı bu sorumdaki şu a sayısı kesinlikle 3x karedir. Bunu net biliyorum. Bence onu yazalım, daha pratik olsun. 3x kare artı bx artı c aldım. Tamam. P'de x artı 1'i hemen sorayım.
3 tane arkadaşlarım x artı 1'in karesi, sonra b tane x artı 1 ve c yazdım. Sonra x eksi 1'i istiyorsunuz. P'de x eksi 1 eşittir. 3 tane bu sefer x eksi 1'in karesi, b tane x eksi 1 ve artı c yaptım. Sizler bunları topladınız ve bu ikisinin toplamını da yukarıda ne yazdınız? 6x kare sonra artı 2x artı 10 yazıyorum. Artı 2x artı 10 yazdım. Eşitledim. Sevgili arkadaşlar, buradaki denklemleri alt alta açtıktan sonra toplarsanız 6x kare geleceği kesin. Sonra ben hızlı bir şekilde ortadaki sayıların kimler olacağını bir göreyim. Yukarıda x artı 1'in karesinde ortadaki terim 2x'tir. 3 ile çarparsanız 6x gelir. Ama aşağıdan da eksi 6x gelecek. Onlar gidecekler. Buradan bx bx 2bx gelecektir. Onu hemen söyleyeyim. Sonra sabitlerden artı b'ler eksi b'ler götürecektir. Bir 2c kalacaktır sonunda. Bir de en baştaki x artı 1'in karesi ile x eksi 1'in karesinin sonlarından arkadaşlar en son 3 3 bir 6 daha gelecektir. Yani kısaca şöyle anlatmaya çalışıyorum. X'in katsayısı olan 2, şurada yazalım. X'in katsayısı olan 2b'ye eşitlenmiş olacak. Ondan sonra arkadaşlarım sabit sayı 10, sabit sayı 10 olması gerekiyor. Yani 10 da bu sefer 2c artı 6'ya eşitlenmiş olacak. O zaman sorumuzun çözümünü yapmış olduk. Buradan bakarsanız arkadaşlar B'nin 1 olduğunu, şuradan gelirseniz arkadaşlar C'nin de 2 olduğunu görebilirsiniz. O zaman polinomumuz belli oldu. Polinom eşittir. 3x kare ile başlamıştık zaten. Öyle demiştik. Artı bx yani x olmuş oldu. Sonra artı c yani 2 olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bu uzun bir sorudur. Bu uzun sorunun çözümü bize zaman kaybettirir. Eğer deneme sınavlarında veya orada buradaysanız size tavsiyem şu. Arkadaşlar hemen gidin bir sayı alın. Mesela atıyorum. X eşittir 0 genellikle veya 1 veya eksi 1 alır. 0 verdiğiniz zaman üstteki soruya P'de 1 artı aşağıda 0 verdiğiniz zaman P'de eksi 1 eşittir. 0 verdiğiniz zaman 10 bulmuş olacaksınız. O zaman sorunuzda bir tane değer bulmuş oldunuz. P1 artı P eksi 1 10. Gidin şıklarda X gördüğünüz yerlere 0 yazın ve ondan sonra x'lere 0 yazın. P1'i bulun, P eksi 1'i bulun. Bakın 10 olan hangisi? Cevap odur. Eğer 2-3 tanesini elediniz de 2 şıkka kaldınız. Bu sefer x'lere 1 verirsiniz. Bu sefer x'lere eksi 1 verirsiniz. İnanın bundan birazcık daha da kısa çözmüş olursunuz. Tavsiye.